Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yusuf'la Endless Mod üçü çekiyoruz. Hadi gel girelim. Bu sefer bende D J Speakerman var. Açtım. Yusuf sağ olsun yirmi beş gems verdi.
Ha bak rekoruma bak. kırk iki. Bir dakika lan, harbi seksen nerede mi lan?
Bak seksen üç sonuncu bak.
Bir dakika.
İste-, istiyorsan bak. Üçüncü, sonuncu seksen üç de en son baktığımda.
seksen dört.
seksen üç de en son baktığımda. Benim bak seksen dörde çıkmış, gördün mü?
Adamlar.
Gel. Ya girmeyin Allah'ım.
Lan sen bir dakika, ben şu Mac yerine şey, şey koyacağım.
Ya gelmeyin gelmeyin.
Mac yerine ne koysam lan? Hunter mı koyayım, Bat mi?
Hmm, Hunter koy o zaman.
Çünkü bunun menzili seksen.
Gel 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 gel. Gel.
Gel gir hızlı.
Başlat. Ya abi yeter ama ya.
Ya üç oldu ya. Bence lobide lobi.
Bir dakika arka-, arkadaşlar, videoyu durduracağım ben şu an.
Çünkü bir tane kişi girdi bizimle.
Evet.
Bu sefer ben ilk başta U T C koymayı deneyeceğim.
Arkadaşlar az önce o adamdan rica ettik, çıkmadı, biz de kendimiz çıktık. Tekrar girdik şimdi ikimiz.
Lan dur, niye başladın daha ben de yüklendim.
Sen de yüklenmedi mi?
Hı, yüklendi.
Skip'e bastım valla.
Hızlıca kurdum.
Yine aynı buraya taktiği uygulaya. Yine bura.
Hı. Sen, or sen oraya or ordu kur.
Full bura. Hı hı.
Bu sefer bak benim ileriye. Bak ben ileriye çok koyacağım.
Bende D J var bak bu sefer.
Hı, evet o yüzden. Hayır lan daha iyi. Zaten, zaten belki kullanmıyorum, bunu kullanacaksın şimdi. Benim Sinister'ların falan yanına koyarsın. Senin, seninkilerini de tam ortasına koyarsın.
Mediş gibi.
Hı. Bunda ama sınırı var.
Yok lan, sınır yok diyeceğiz.
<laughs> Nasıl?
Öyle biliyorum. Yok lan D J Superman sınırı. Sınır yok.
Hı. Tamam. Keşke D J T V çıksaydı.
Onun çıkması imkansız.
O zaman nasıl çıkarmış Niko?
Niko çıkardı mı?
Direkt mi?
Takipçisinden aldı.
Hem bir tane daha santa koyalım. Bir tane daha koyacağım. Kilo alsınlar. Hı, tamam. Bu videoda ses olmayacak çünkü kapıyı kilitledik. Kardeşim giremiyor.
<laughs> Bu arada arkadaşlar videoyu Yusuf gibi de çekiyoruz.
Şuradan hemen bir tane upgrade basayım.
V beşe kadar geldik. Altı sekiz ben niye açmıyorum bu arada?
Bilmiyorum. Hem bir tane up, iki tane hepsini upgrade diyelim şunların santalarını.
Upgrade'leme. <laughs> Ya.
Sen niye upgrade dedin o zaman?
Ben senden pro olmak istiyorum.
Nasıl pro olacağım?
Santalarda.
Buraları hızlıca geçiyoruz ki.
İkisine de bastım.
Çünkü buralar kolay.
Green Laser, Dark Laser bence başlamak için iyi ünitler.
Evet. İkisinin de çünkü saniyesi iyi.
Evet. Saniyesi iyi başlıyorlar. Sen bunu level iki yapmışsın bir de. Şuna bir tane verdim.
Hmm, ve
Niye skip gelmiyor abi? Skip.
ya, ben şu an basmayacağım çünkü Sinister'a biriktireceğim.
Buna da bastım.
Şimdi Sinister'ı koymam lazım. Bir de bak yine direkt buraya koyacağım. Bak tam şuraya koyarsın şeyi, D J'yi. Buraya. Senin olduğun yere. Tam olarak buraya ben de
Koydun mu?
Hı, koydum.
Bir tane biraz kötü koy. Çık oradan. Çık oradan.
Hı. Ay menzili yok.
Hayır. Maxlayınca olur.
Ha, ona, ona oldu. He, tam buna artık yüzde on damage var.
Ama artı iki veriyor olmayabilir bu arada. Diyeyim.
Oğlum zaten oluyor şu anda.
Olmuyor. <laughs> Oluyormuş lan.
Ucu ucuna değiyor. Bacağına değiyor. Ben şuna tam upgrade
Buna değmiyor ama.
Hı?
Buna değmiyor.
Maxladın mı? Ha, artı iki veriyor. Ona değmiyor. Ama onun belki bacağına değer.
Ha, max dedim. Değmiyor.
Yine mi değiyor? O zaman onunkisi birazcık yakına.
Sinister'ı artı on beş. Tamam iyi.
sekiz yüz altmış iki buçuk.
O nasıl bir sayıdır arkadaş? Ha şimdi vuruyordur.
Ha, tamam.
Heh. Buna basmayın.
iki bin üç yüz vuruyor.
Ne? Sinister.
iki bin vuracağına iki bin üç yüz vuruyor daha iyi.
<laughs>
Bak bu da yavaştan yavaştan Santa'ları şey yapıyor. Bak az önce Betty kullanmıyordum. Bunun yerine bunun gelmesi daha iyi oldu.
Bence de çok iyi. Ne dans ediyorsun tüh?
Dün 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 dün.
Şu Green Laser'a da mı güç versem? Bir tane daha koysam.
Yok oğlum buna gerek yok. Birazdan Sinister falan daha koyacağım mı? U T C'nin yanına da koyarsın. Buraya ben bir... Sen orduyu kurmaya başla bence.
Eskiden ben noob'dum. Şu anda hala noob'um. Ama o kadar noob değilim.
Hikayeye bak. Eskiden ben noob'tum. Şu an o kadar.
<laughs>
Şu an noob'um ama o kadar değil.
Oğlum eskiden en iyi şeyim benim Jetpack Speakerman'di lan. Jetpack Speaker diyorum. Kamera.
Sen Mediş koydum.
Uyutamazlar daha. Lan senin... Lan şu Türkiye ne yapıyor bu? Bir baksana arkana.
Yani?
Bir dakika şuraya gel.
Hangisi? <laughs> Bu ne lan?
Terbiyesiz.
<laughs>
Tövbe estağfurullah. Hocam bunun larj, larj lazerler şey ya.
Dayıyor.
Bir tek terbiyesiz.
Tövbe. <laughs>
Lan diğerine de değiyor sanırım. Onu da eline değiyor.
Ya benim şey, şey var ya. Evet, senin şeyin var ya. Green Laser var ya. Dur, dur, dur. Sen daha bastım üç bini.
Ben iki tanesini basacağım şimdi bastım.
Ya hocam sen nasıl benimle aynı ilerleyebiliyorsun? Paran kaç?
O, o beş bin dört yüz, beş bin beş yüz, beş bin yedi yüz,
Hem dört bin üç yüz.
hem iki bin yedi yüz altmış altı.
Ama üç tane santam ayakta.
Benim iki yüz elli üç tanesi daha.
Ne lan? No. <laughs> Ha para vermiş ya. Maxladım.
Lan bunu nasıl uyutuyor bu? Mutant tuvalet mi doğru lan bu uyutmaz ya.
Bir dakika. Bu nereye kadar bak. Buraya bir tane daha koyacağım.
Lan az önce biz bunu rahat almıştık.
Onu şu an ben o kadar ordu dizmedim ki.
İşte.
Bekle ka ya yürü git optimize tövbe estağfurullah. He lan biz az önce
Lan niye sen niye sildin D J?
D J'yi silmedim.
Buna niye vermiyor? He veriyormuş. beş bin dört yüz beş vuruyor ama yine beş yüze bire düştü he.
Ya şuraya illa Medic'i mi koyacağım Allah'ım.
Uyutuyor ya.
Al beş yüz ve bini bastım. Artık uyumaz diye düşünüyorum.
Ya.
Evet uyumaz. Evet uyumaz. Allah parazit geliyor lan. Bunu yenilebiliriz ha, çok kötü.
Harbi lan biz bu sefer niye bu kadar kötü?
Neyse onu aldık da.
Mutant tuvalet koyuyor yüz altmış bin.
Oha.
Sen niye
Ben ah para para gelsin. <laughs>
Lan
Al al biraz yükselttim. otuz altı bin canı kaldı, merak etme.
maxladım oğlum zaten bunu. Sil lan sen onu. <laughs>
Lan yüzde on beş demek ne alaka?
Neye?
Oha, buna yüzde on beş demek var. Ba- bug, bug oldu.
Neye? Ne?
Lak Türkiye'ye bir baksana, bug oldu.
Gördüm.
Bug oldu.
Large Türkiye mi?
Şuna bak bir.
Oğlum hayır, orada ama hasar vermiyor işte.
Hayır.
Gösteriyor da. Arada bende de öyle oluyordu. Ben diyorum bu nasıl buraya kadar vuruyor?
<laughs> Ha, aldık mı lan, ben siliyorum.
Senin Medice yüzde on beş şey veriyor. <laughs> Medice'ye hasar veriyor yüzde on beş.
Şimdi şu, bak yavaş yavaş şuna altı yüz verdim. Buna bin beş yüz, buna altı yüz verdim.
Tamam.
Şimdi gidip bu Santa'yı da maxladım.
Benim, benim normalde şu an otuza kadar şu Sinister'ı maxlamam lazım.
Sen sinister... Eh? Lan, eh?
Green Laser? Green Laser?
Hani?
Oraya kadar vuruyor. Bir dakika bir baksana.
Ve? Neyse aldı lan, iyi. Şimdi buna altı yüzü vermeyeceğim.
Şu an
Sana bin beş yüzü vermem lazım. Verdim. Sana altı yüzü verdim. Sonra sana da altı yüz. Sana bin beş yüz verdim. Sonra sana da bin beş yüz.
benim şu an otuza kadar şu Sinister'ı maxlamam lazım.
Sonra sana da bin beş yüz. Sana da bin beş yüz vereceğim.
Bu arada bu Sinister on bine kadar çıkıyor he şey.
Neyi?
Maxlayınca on, o zaman on bin geçiyor lan bu doğru. U T C şeyi.
on iki bin vuruyor.
U T C o zaman şey.
U T C'yi şuraya koysana bak. Bu sefer U T C buraya koy.
O ne mi koyayım?
Bir dakika, bu Medic'i maxlarsan buraya yetişir mi?
Buraya koyacağım bak buraya.
Şuraya koy. Buraya. Tam buraya koy.
Nereye lan?
Buraya buraya zıpladığım yere var ya.
Tamam.
Oraya koy, oraya yetişir. Sana bin beş yüzü vermeyeceğim. Sana iki bin beş yüzü de vereceğim.
Ben şu Green Laser'a da basayım.
Ben large Türkiye'leri oynuyorum.
Ya oğlum large, large lazerleri oynamam lazım.
<laughs> Hele abi bu daha fazla vuruyor lan, doğru. Kaç? bin altı yüz on vuruyor. yedi yüz, bir dakika. bin dört yüz vurması yerine bin altı yüz on vuruyor. Maxladım.
Benim şu Sinister'ı maxlamam lazım.
iki bin beş yüz, iki bin beş yüz, oha. Ben bu Medic'i de maxlamışım. Ben ne ara maxladım bu Medic bu arada?
Oğlum bunların canı su gibi eriyor lan.
Ben bu Medic'i ne ara maxladım?
Ben nereden bileyim?
Sakın sakın yeme benim Sinister'ımı. G Speakerman.
Ya tamamdır, buna bir tane de altı bin dokuz yüz vuruyor.
Şimdi sana sana iki bin beş yüz. Sana da iki bin beş yüz.
Ben şunu, ben şunu şöyle maxlayayım mı Green Laser?
Hangisi?
Sta. Mesela Sinister kaç level? İyi bak. Sinister şu an iyi. Buna on dört bin de verirsen yeter.
Oğlum hayır, on dört bin eksi diyor. Ama saniyesi iyi oluyor.
Evet oğlum daha iyi oluyor. Max'ladım mı? Tamam iyi. V yirmi dokuz.
Maxlamam lazım. Ben yetiyor mu lan para? İçinden altı verirsem. Yeter lan yeter.
Şimdi Lark Lazerlere oynayacağım.
Belki yeter.
Şimdi Lark Lazerlere iki bin beş yüz bin vereceğim.
Lan he, niye uyutuyorsunuz?
Unutmayın biraz. Bir tane de Lark Türkiye'yi maxlayacağım.
Tam lan tam yet tam yetiyor her şeye maxlamama Sinister'ı. Maxlamama diyorum işte diğer atlıyla. Tam yetiyor.
Ben, ben buraya ordu kurdum ya.
Tamamdır, beş bin yedi yüz elli vuruyor artık.
Bunu da maxladım. Bir tane daha D J koysam. Ben yanlış yere koydum.
bir otuz, bir üç yüz.
Hadi. Aa bu sefer yine erittik lan bu sefer.
Aldım.
Biz. Oğlum kötü başladık, iyi bitirdik bu arada şu an. Hayır iyi iyi.
Bitirmedik oğlum da. İyi başladık.
İyi geçtik otuzu.
İşte
otuzu iyi geçtik.
kötü başladık, otuzu iyi geçiyoruz.
Evet. Şimdi bu da max.
Yani oğlum eski hani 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 otuz geçilemiyordu?
Bunu da maxlıyorum.
Hani otuz üç geçilemiyordu?
otuz üçü geçtik oğlum ikimiz de.
İşte hani otuz üç geçilemiyordu kesin.
<laughs> O zamanki halimizde geçilemiyordu ama.
<laughs> Var ya şu an. Ben yukarıda iki, iki tane yıldız falan var.
Hayır lan.
Niye elliye kadar gelirse
İki tane lazım. İki tane.
Hatta
sekiz bin lazım bana.
bana şu an ben
Zaten verecek. sekiz bin verecek bitince.
nasıl?
Ya, altı bin verecek santalar.
Ya bunlar bunların bunların tanesi bir mi veriyor?
iki bin beş yüzü. Ne?
Bunların tanesi bir mi veriyor?
Neyin lan?
Bunların öldürmesi tanesi bir mi?
Hayır. Santalar altı bin veriyor yani. Bak ben
Benim şu an iki bine ihtiyacım var.
bunu da maxladım. Bu en arkadakini de
on iki bin on beşe bölünce kaç oluyor lan?
on iki bini
Neyse on beş.
seyrim yani <laughs> ben bile çözemem.
yüz yirmiyi on beşe bölersek daha iyi.
Bekle. yedi falan ediyor ya. yedi. yedi kere on beş ediyor. Evet yedi.
Bir dakika lan o zaman.
Bir dakika. dört, beş, altı, yok sekiz ediyor. sekiz.
O zaman on iki bin ya on üç bin sekiz yüz falan.
Oğlum bu stavlar geçiyor. Ne konuşuyoruz biz? Ya bir tanesi öldü. Tam bu da öldü.
Diğeri de öldü. Tamam. Şunu maxlayayım. Ben o bak tahmin ettiğim gibi on üç bin sekiz yüz.
Bu geçiyor. on üç bin sekiz yüz. Ha.
Hem bir tane U T C mi Sinister mı hızlı?
D J'yi koyuyorum şuraya. Bak buraya U T C koyacak mısın sen?
U T C koydum.
Lan çık oradan.
Koydum.
Ha koyulmuyor. Ya şunlar bir
Az önce ya D J'yi niye koyamıyorum ben?
Bir şey yanına koy da şunu. Nereye koydum menzili yok. Ya yetti.
Ay, hayır var var var.
Yetti. on altı bin yüz vuruyor şu an. on altı bin diyorum.
<laughs> on altı bin.
bin altı yüz on.
<laughs>
bin altı yüz on.
Sen de bugün bir şeyler var da ne var anlamadım.
üç bin iki yüz yirmi oldu.
Ş- şuna veriyor mu? Bir dakika şuraya large P K koyacağım. Ne? Sen on first mi? Lan ben ne ara koydum on beş? Bir baksana. Ben ne ara koydum on beş tane? Hepsini de maxladım. Ya bana yine gerek kalmadı.
T V do- yine yine T V doğal geldi. Oğlum ben hangi yere yedi tane koydum? Bir tane green lazım. Ne istiyor? U T C ha arkaya
Arkaya koydu ya, arkaya arkaya koydun evet bir tane. Santalar da var.
iki beş.
Santalar.
Tamam biliyorum, altı yedi tam tam doğru.
U T C'yi biraz yükseltsen diyorum. on bin istiyorum. <laughs> Yükseltmişler.
Lan bu boss tuvalet.
Ne?
Boss tuvalet az önce şuraya geç.
Aa, ben, oha ne oluyor lan?
Evet. <laughs> Yine iki tane boss tuvalet mi aldım?
Welder, Welder'ı taşısın ya.
Hocam ben.
Welder, Welder'ı taşısın.
Aynen. Kim arıyor?
Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldim.
V otuz altıdayız. Bu sefer sanki bir tık daha hızlı ölecekmiş gibi geliyor.
Ve ben çıkacağım zaten birazdan. Videoyu bitireceğiz. Kral tuvalet geldi. Sen direktman şeyin mi sesini kapatıyor?
Ne oynuyor musun?
Ha, buradan mı kapattı? S F X'i kapatıyoruz.
He. He. Sen nasıl kapatıyorsun ki?
Onu ben direkt ben telefon sesini kısacağız sanıyordum. Welder aldık. Kaç kişi kaldı? Derken öldük.
Maxladım.
Şu D J'ler bayağı iyi ya.
Şu an bu da evet bu da on bir bin iki yüz yetmiş vuruyor.
on bir bin.
Bu kaç vuruyor? on üç bin sekiz yüz.
Bu sefer yine bir tane şey mi? U T C mi şey mi Sinister mı?
Sinister koy ama bak şuraya koy Sinister'ı.
Ben oraya bir yere koymaya çalışıyorum.
Bir dakika D J, bir dakika şuraya da koyabilirsin. Ben şu Lark Lark Laser'ları sileyim, buraya koy.
Oğlum oraya ama şeyin menzili yok.
Hayır, D J'nin var.
Le nasıl var?
Oğlum bak şuraya, ha doğru.
Nereye koyacağım?
Şuraya koyabilir mi?
Nereye?
Buraya koyunca.
Oraya koyabiliyor mu? Koyarım lan herhalde. Şuraya koyarsam anca. Dur lan ben şu...
Şuraya koymayı dene.
Nereye?
Bak tam şu, şurada bak, sınırı burada.
Yok oğlum koyulmuyor. Ben öne koyacağım.
Ha o zaman.
Şuraya bir yere sıkışıyor mu bu?
Ben Lark Laser geri koyayım mı?
Lan bu Large laser koy. Bak ben yine şey koydum. U T C koydum.
D J koyacağım. Şaka şaka, Lark Laser koyacağım.
Benim param kaç lan? Birazdan zaten santaları silersin sen yine.
Float ha o da bu dalga kolay ya.
Bak bu sefer ama biz şey yaptık ya. U T C falan. Bu sefer U T C koyduk.
Ne?
Bu sefer bir tık daha hızlı öleriz. Ama bunun maxlaması işte daha kolay.
Aldık.
Baltayla vuruyor hayvan.
Tamam, en fazla burayı geçmemeleri lazım. Tamam, iyi. Ben Santaları silsem mi?
Ka- kaç param var?
kırk sekiz bin.
He, o zaman sil.
Bir de şu an şu an benim yetmiş bin param var. altmış dokuz bin altı yüz seksen.
Oğlum.
Şimdi bir tane daha D J.
Hayda glitch geliyor.
D J koyacağım.
Bak bak nasıl dolanıyor etrafında. Çocuğum öyle dolanmaya devam edersen senin kafana bir tane balta çakar U T C.
Ana bu Lark Türkiye'ye vermiyor muymuş?
Ne?
D J Speakerman Lark Türkiye'ye vermiyor.
Nereye koydun ki onu?
Bak hele. Gel yanıma.
Yok lan dur şu an. Neredesin?
Bak oradayım.
Lan dur dur. Glitch nerede? Toxic Skull'ları aldık da glitch yok.
Bak Lark Türkiye'ye vermiyor boost.
Hayda glitch. Ya glitch içimizden geçeceğim işte anladık. Ne? Canı su gibi eridi lan. Şunun, şunun yanına D J koymaya denesene bir. Yer, yer var mı orada? Büyük ihtimal yoktur da bir bak.
Vermiyor. Yine vermiyor. Nereye ya?
Benim şunun yanına.
U T C'nin mi?
He.
<laughs> Oğlum nasıl koymamı düşünüyorsun?
İşte. <laughs>
Allah'ım ya. Nasıl koymamı düşünüyorsun ya?
Koyman lazım.
Sinister'a. Bir dakika.
O yok olmuyor. Kaldırmışlar.
Neyi? Ne yapmayı denedin? Sinister'ın yanına şey mi koymayı? İki tane mi koymayı denedin?
He. <laughs> Ne bu buraya niye olmuyor?
Lan bu sefer gebereceğiz gibi geliyor.
Geberek.
Bence de hiç sıkıntı yok. Oğlum zaten rekor kırdık biz bir kere. Kendi rekorumuzu kırdık.
kırk ikiye geçiyorum.
Yok lan geçme, dur dur.
<laughs>
Belki alırız, dur.
Alamayız ya.
Alırız.
Alamayız.
Ee, alamazmışız.
Lan sen nasıl bir yere koydun U T C'yi Allah aşkına? Söyler misin?
<laughs> Oraya normalde koyulmuyordu he sanırım. Öyle şöyle tıklarken tıklarken.
Allah'ım ya Rabbim. Ya D J baksana nasıl koyulmuyor. Bir gıdımla koyulmuyor. Bir gıdım lazım.
Şuraya koysan oğlum.
Koyulmuyor işte.
Koyuluyor buraya.
Nereye? Oraya koyuluyor, U T C'yi etkilemiyor.
Buraya bir yere.
Denedim.
Bekle ben şu an Green Laser'la bir...
Ha, tam koydum.
E, yetiyor ki.
Yedi, tamam şu an koydum. <laughs> Şu an koydum.
Oh be. Lan bunları biz ne alamadık mı? Alacağız, alırız alırız. Birisinin canı biraz var. Diğerlerinin canı eh.
Ben bir tane daha D J'yi koyacağım.
Meh.
Ben hepsine D J vereceğim. D J gücü. D J'nin gücü.
Oğlum D J çok iyi. Lan ne oldu?
Şimdi bunu maxlarsam verir değil mi buna? Veriyor tamam.
Oo.
Bir dakika, bu buna veriyor mu ya?
U T C'nin son upgrade'i.
Bu buna veriyor mu? Veriyormuş.
U T C'nin son upgrade'ini de yapınca
Green Laser'a veriyor mu? Vermiyor, o zaman versin.
Oğlan daha bu şeyler, bu yeni gelen. Bak şu baklava. Baklava bak.
Lan Green Laser'da bug oldu.
Ne oldu?
Bak hele bir. Ha tamam, düzeldi. Balaklava.
Balaklavalar yeni gelmiş.
Skip'e basıyor. <laughs> üç üç nokta sıfırların şeyindeyiz bir de.
Basma bu bottu. E, bur burada az önce biz çok zorlanmıştık değil mi lan?
He biz burada oğlum. Yok biz bunu geçemeyiz büyük ihtimal.
Çünkü bu sefer ne oldu?
Balaklavaları bile öldüremedik.
Arkaya vuran da. Çünkü Sinister'ların yavaşlatması yok ya bu sefer.
Bir tane Sinister'ı yavaşlatabiliyor. Sende kaç para var tövbe?
beş bin üç yüz elli altı.
Aa, Sinister koy.
Nereye koyayım? Arkaya mı? Şuraya koyuyorum abi.
Nereye koyacak bakalım.
Ya <laughs> şunların da şey yüzünden, oynatması yüzünden koyulmuyor. Yani şimdi koyuldu ya.
<laughs> Bu ne?
Daha ikinci upgrade'ini zor yaptım.
Nereye? Nereye koyduğuna bak ya.
Ama daha nereye koyayım?
Bak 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 bak.
Hem, hem öbür yola da vuracak birazdan.
Bak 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 bak. <laughs> Öbür yola doğru çekti.
Birazdan vuracak upgrade yapınca.
Ay bala balaklava bile geçiyorum.
Uyuttular. <laughs> Onlar senin sorunun, orada alamadığımız için.
Balaklavalar bile geç.
Boss Toilet üç nokta sıfır geçti. Balaklava.
Alır mıyız lan?
Yok.
Yok, başını alırız ancak.
Oğlum ben buraya lark lazer koydum da bir işe mi yarayacak da?
Bunu, bu, bunu eskiden mi koymuştun lan sen buraya?
Yo. Efendim.
Sade makarna yer misin?
Yok ben gideceğim.
Yok zaten şimdi birazdan gidecek anne. Çorba?
Yok.
Ya yeter. Yok.
yirmi dört elli. altıncı la yirmi dördüncü dakikaya girdik.
Bir tanesini alsak. Lan bunlar niye bir anda hızlandı? Oo, ışına bak, ışına bak.
He Boston. O gördüm az önce, biliyor musun?
<laughs> Çok güzel gözüktü lan.
İç içe girdiler. Bir dakika.
Bir tanesini alsak devam edeceğiz de işte. Lan benimkinin kafasından geçiriyor bu.
Bir tane daha sileceğim şunu.
Ya bir tanesini alın şunun. Skip. Dün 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 dün. Dün dün dün.
Ya silsene şunları.
Lan neleri siliyor?
Şunu sil şuradakileri.
Niye? Geberdik ki oğlum. Bunlar iki yüzden fazla vuruyor. üç yüz vuruyor bunlar.
He biliyorum biliyorum.
Ya, ya tek atıyor ya üç yüz.
kırk dokuz bin canla gitti. dört yüz seksen dört verdi lobi.
Lobby sen gidiyorsun zaten.
Ve kırk üçe geldik ikincisinde. Onda da bak saçma U T C'yi koydurdum da.
He.
U T C koydurmak mantıksız geldi.
Artık bundan sonra iki, iki Sinister bir U T C taktiği.
Eee ikisi üstte bir U T C. Sana para lazım. Sana hiç para gelmiyor ki. Sen Pumpkin Farmer dağlaydın. Ondan da kasardın biraz.
Pumpkin Farmer ne, ne, ne verip alabilirim ki ya?
Bilmem.
İki tane Legendary versen.
Ben ben kutu, kutu açacağım videonun, videonun sonunda.
Ben ulan. Tamam gel açak şimdi.
Ben koşuyorum.
Ben de koşuyorum. Benim şu an dokuz.
Aa, Secret Agent var, glitch var ya, çok kötü.
Glitch iyi en azından. Ben onu kullanırım. Sanki çıkacak ya.
Summon bir. Evet, çıkmayacak gibi. Onun bana niye full kamera bu çıkıyor?
Bu arada benim bu aralar şansım biraz yaver.
Aa. Cameraman.
Bak bak dir.
Cameraman.
Bak şimdi direkt basic çıkacak, iyi izle.
<laughs> Cameraman.
Basic.
T V Man işte bu.
Basic. Basic.
Oh be.
Şimdi bak.
Oh T V Man.
Bir de şimdi Legendary çıkarır.
Aa, doksan. <laughs>
Bir tane bir tane sileceğim işte.
Ya oğlum sen niye ne ballısın ya? Ben de kaç istiyor? Ben bunları silsem eder mi? Firework'ü sil.
T V Man çıktı.
seksen ya doksan yedi ediyor.
Bir tane iki tane kaç şeyin var ki oğlum senin ünitin?
Ne?
Senin kaç ünitin var?
on iki.
Benim altmış bir.
Bronze silsem mi diye. Bana bana bu ne lan?
Large speaker.
<laughs> Lux Speakerman ver bana. Silip bir tane daha açacağım.
Bu arada eskiden kullanmıyordum da Large Türkiye işte onu bana artık geri vermen gerekiyor. Şaka lan şaka. Kullan da.
Yeah. <laughs>
Bak o D J çok işimize yarıyor artık. Kadir de gel videom kapanışı.
Gel.
Eve gelince direkt videoları yükle.
He.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve challenge'larınız varsa yorum yapıp unutmayın. Bir daha Yusuf'la video gelmesini istiyorsanız beş like'ı geçmeniz gerekiyor. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.